Bu zaman makinesiyle geçmişten günümüze önemli isimleri getireceğim. Ve bu isimleri tekrar dirilterek dünyaya hakimlik kuracağım. Ve insanları bu isimlerle yok edeceğim. Evet, zaman makinesi çalışmaya başladı. Bakalım şimdi kime getirecek. Bu da kim? Bu da kim?
Ben mi? Kim olacak yahu? Keloğlan'ım ben.
Paralel evrende karışıklık oldu herhalde. Sen de kimsin? Tanıt bakalım kendini.
Yahu diyorum ya, Keloğlan'ım ben. Garip olan, can olan, candan olan, keloğlan.
Keloğlan mı? Ne alaka ya? Paralel evrende büyük ihtimalle bir karışıklık oldu. Sen buraya nasıl geldin bakayım?
Yahu anamla dedemle tarlada çalışırken bir anda kendimi burada buldum. Dur o zaman sana kendimi tanıtayım. Ben bir garip Keloğlan'ım, doğruluktur ilk kuralım, tembellikten hiç haz etmem. Çok çalışkan, çok yamanım.
Amanın da amanın, ne kadar güzel bir sese sahipsin keloğlan.
Sahi mi ya? Dedem sesimi hiç beğenmiyordu. Annem de sesimi hiç beğenmezdi.
Tabii ki hayır keloğlan.
Hem sen de kimsin yahu? Annem dedem beni merak eder. Tarlada beni beklerler.
Ben Uranüslüyüm keloğlan.
Ulan ismi Amanimbo. Yoksa sen uzaylı mısın?
Uzaylı olan sizsiniz keloğlan. Asıl uzay dediğiniz yer bizim mekanımız.
Anladım arkadaş. Nereliysen nerelisin. Hem beni buraya niye getirdin ki? Bırak beni de gideyim.
O kadar kolay kurtulamazsın keloğlan. Buraya gelişin var ama dönüşün yok.
Nasıl ya? Anacığım beni bekler. Hem ben anacığımın sözünden çıkmam. Hem bırakın beni de gideyim.
Sen laftan anlamıyorsun herhalde keloğlan. Dünya dışında bir yerdesin. Burası Uranüs ve artık burada tutsak ve esirsin.
Nasıl olur bu ya? Anacığım beni bekler. Dedeciğim beni bekler. Bırak beni de gideyim.
Bu keloğlan yine kaçtı tarladan. Yine nereye kaçtı bu keloğlan, keltoşu olan, keleşi olan?
Bu keloğlan da kim acaba? Merak ettim. Ben bir gezgin olarak bunu araştırmalıyım. Dur bakalım, hiçbir şey yokmuş gibi, hiç duymamış gibi şu dedeye bir selam vereyim.
Ah keloğlan, yine nereye kayboldun? Beni tarlada yine tek başıma bıraktın. Yaşlı dedene hiç mi acımıyorsun evlat?
Selamun aleyküm dede.
Aleyküm selam da evlat. Sen kimsin?
Ben garip bir gezginim dede. Sadece buradan geçerken son konuşmalarını duydum. Ve sana yardımcı olmak istiyorum.
Ne konuda evlat? Ne konuda? Hem sen burada durup beni mi dinliyorsun bakayım? Yardıma gerek yok evlat. Bizim keloğlan garip bir keloğlandır. Ama candan can oğlandır. Şimdi nereye kaybolduysa çıkıp gelir. Dedesine yardım eder. Hem vefalı torundur o. Evet keloğlan. Şimdi bilgisayara geçip sana birkaç bir şey yükleyeceğim.
Anlamadım. Bilgisayarda ne yahu? Hem sen beni bıraksan iyi olur. Çünkü bütün ahali beni arar şimdi. Hem de dedem tarlada beni bekler. Onun yanına bir an önce gitmem lazım. Yoksa dedem bana çok kızar.
Bu zaman makinesini acilen değiştirmem lazım. Başka birini bulamamış gibi garip bir Keloğlan'ı karşıma çıkartmış.
Ne kızıyorsun yahu? Hem ben garip bir Keloğlanım ama çok çalışkan, çok zeki, çok yaman bir Keloğlanım. Hem siz ne sinirli varlıklarsınız böyle? Uzaylı efendi, keskin sirke küpüne zarardır. Unutma bunu.
Anlaşıldı. Senden çekeceğiz herhalde keloğlan.
Bak uzaylı kardeş, beni göndersen iyi olur. Beni nasıl göndereceğini bilmiyorsan ben sana bu konuda yardımcı olurum. Hem senden şikayetçi de olmam, merak etme.
Ah keloğlan, ne kadar da safsın. Artık uzaylılar tarafından kaçırıldım. Bunu anla keloğlan, anla.
Bak uzaylı kardeş, Bilge dedem seni bulur. Senin yerini tespit eder ve beni buradan kurtarır. Bence sen beni bir an önce bırak, ben geçmişime geri döneyim.
Ah keloğlan, kaç yılından geldiğini bilmiyorum ama iki bin yirmi üç yılındasın keloğlan. Bunu aklına sok. Şimdi seni dünyaya göndereceğim ve dünyada bana bilgi toplayacaksın.
Olur uzaylı kardeş, beni gönder ama kendi zamanıma geri gönder. Bilge dedem beni merak eder.
Tamam Keloğlan, yeter ki istediğin gibi olsun. Şimdi seni kendi zamanına gönderiyorum. Desem de inanma. Çünkü seni iki bin yirmi üç yılına gönderiyorum.
Ah uzaylı kardeş, beni nereye gönderdin? Hem burası dünyaysa benim yaşadığım dünya neresiydi? Dünya ne kadar da değişmiş. Şimdi iki bin yirmi üç yılında mıyım ben? Ben kendi zamanıma nasıl geri döneceğim? Nasıl dedeme kavuşacağım? Nasıl anacığıma kavuşacağım? Şimdi ben kendi zamanıma nasıl geri döneceğim? <laughs> Ama ağlamakla çözülmez bu işler. Şimdi kendi kafamı çalıştırıp kendi zamanıma geri dönmem lazım. Bunu başarmam lazım. Öncelikle etrafa bakayım. Ne var, ne yok bir çevremi öğrenmiş olayım. Sonra da kendime kalacak bir yer ayarlayayım. Ah uzaylı kardeş, hangi yıla gönderdin beni? Baksana hiçbir tarafı tanımıyorum bile. Çevrede nerede kalacağım ben? Nerede yatacağım şimdi? İnsanlar ne kadar değişmiş. Şu gelenlere bak. Şimdi bu kel kafayı çalıştırıp acilen bir iş bulmam lazım.
Aa kardeşim şuna bak, Keloğlan değil mi bu ya? Keloğlan kıyafetiyle geziyor.
Kardeşim hemen yanlış anlama. Belki figürandır, belki sinemacıdır, belki filmcidir. Bir soralım kendisine bakalım ne işle meşgul.
Merhaba Keloğlan.
Merhaba da sen kimsin arkadaş? Hem sen benim adımı nereden biliyorsun?
Kardeşim sen şaka mı yapıyorsun? Seni bilmeyen mi var? Keloğlan kıyafeti giymişsin, dolaşıyorsun. Söylesene bana, figüran mısın, tiyatrocu musun, yoksa sinemacı falan mısın?
Yok arkadaş, ben gerçekten Keloğlan'ım. Benim adım Keloğlan.
Bırak şimdi arkadaş, hangi tiyatroda, hangi oyuncusun, hangi filmlerde oynadın onu söyle de bilelim. Çünkü Keloğlan günümüzde çok meşhur bir oyun. Tiyatro oyunu yapılıyor okullarda. Aynı zamanda sinema filmi falan da var.
O dediklerin nedir bilmiyorum ama arkadaş ben gerçekten Keloğlan'ım. Garip Keloğlan, can Keloğlan, candan Keloğlan.
Kardeşim bırak rol yapmayı da gerçeği söyle işte.
Ya arkadaş bahsettiğin Keloğlan hangisi bilmiyorum ama benim adım gerçekten Keloğlan. Öncelikle sana hikayemi anlatayım. Ben tarlada dedemle çalışırken birden kendimi bir makinenin içinde buldum. O makinenin içinde bir baktım uzaylı diye bir arkadaş beni tekrar dünyaya gönder dediğimde bugüne gönderdi. Bu tarihe gönderdi. Yani ben zaman yolcusu gibi bir şey oldum. Ama adım gerçekten Keloğlan.
<laughs> <laughs> Ya arkadaş iyi şakaydı ha. Gerçekten iyi şakaydı. Sen bir doktora falan gözüksen iyi olur. Zaman makinesi, uzaylılar falan filan. Sen bayağı bir masal kahramanı olmuşsun. Böyle kendini iyi kaptırmışsın. Neyse, görüşmek üzere. Nasıl bir kafa, hangi ilacı kullanıyorsun bilmiyorum ama aynı kafayı ben de yaşamak isterdim. <laughs> Ah keloğlan, ah keloğlan, ah keloğlan, nereye gittin yine?
Keloğlan bir yere gitmedi dede. Keloğlan'ı kaçırdılar.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen de kimsin? Hem sen Keloğlan'ı nereden tanıyorsun? Kim kaçırdı Keloğlan'ı? Söyle bakayım bana.
Uzaylılar kaçırdı dede.
Uzaylılar mı? Demek onlar benim garip, masum Keloğlan'ımı da kaçırdı, öyle mi?
Evet dede, uzaylılar Keloğlan'ı da kaçırdılar. Ama zaman makinesinin nerede olduğunu ve kimin kaçırdığını ben biliyorum. Bunu sana engin bilgilerim ile aktaracağım ve seni zaman makinesinin olduğu yere göndereceğim.
İyi edersin evlat. Hemen gönder beni. Çabuk, hemen gönder.
Tamam dede, konum bilgilerini aldım. Şimdi hemen seni gönderiyorum. İşte yapay zekanın gücü.
Yahu sen de kimsin? Hem Keloğlan'dan yeni kurtuldum. Sen benim adımı nereden biliyorsun? Beni iyi tanırsın evlat. Ernesto mu demeliyim? Ernesto, sevgili uzaylı kardeşim. Daha önce beni de gençliğinde kaçırmaya kalkmıştın. Ama benim bilge zekamla kaçıramamıştın. Adımı nereden biliyorsun? Hem sen yıllar önce kaçırdığım o bilge dede olamazsın. Bak evlat, bana neden bilge dede derler bilmiyorsun herhalde. Şimdi sana öğreteyim, bir şeyler anlatayım. Biz süper güçlere sahip insanlarız. Sizinle her zaman baş edebiliriz. Hadi oradan, bilge dedeymiş, adımı biliyormuş, yok süper güçlere sahipmiş. Ne hikaye anlatıyorsun sen? Ne masal okuyorsun? Bir insanoğlu ne kadar zeki olabilir ki? O zaman evlat, Keloğlan'ı hangi tarihe gönderdiğini bileyim. İster misin? iki bin yirmi üç yılına gönderdim. Ve benim evladım, garip oğlum, can oğlum iki bin yirmi üç yılında hiçbir şey bilmiyor.
Madem her şeyi biliyordun, evladını da kurtarsaydın, Keloğlan'ı da kurtarsaydın o zaman. Şimdi onu nasıl geri döndüreceksin?
Bilmediğim bir şey var Ernosta evlat. Ben senin beyninden geçenleri okuyabiliyorum. Dilediğim zaman, dilediğim yerde tayı mekan yoluyla istediğim zamana geçebilirim. Senin gibi zaman makinesi kullanmama gerek yok. Öyle utopik şeyler, hayali şeyler yapmama gerek yok. Sadece elimi kaldırıp dua etmem yeterli.
Hadi oradan, bilgi duaymış, şuymuş, buymuş. Hadi o zaman Keloğlan'ın gittiği tarihe ikimizi birden götür. Hadi gidelim.
Sen istedin evlat. Şimdi onu gönderdiğin ilk sokağın başına gidiyoruz. Hazır mısın?
Bak evlat, seni buraya nasıl getirdiysem Keloğlan'ın da nerede olduğunu biliyorum. Bunu unutma. Şimdi Keloğlan'ı bulmadan geçtiği yollarda sana göstereceğim. Madem süper güçleri olan insanlar yok, o zaman siz de olmazdınız. Bu gerçek olamaz. Yıllardır benim yapmak istediğim şeyi sen makinesiz yapıyorsun. İmkansız bir şey.
İmkansız diye bir şey yoktur evlat. Sen yeter ki Rabbine yönel. Onun gücü her şeye yeter. Bizim için imkansız diye bir şey yoktur. Sadece bunu unutma. Şimdi sıra Keloğlan'ı bulmakta.